Evet arkadaşlar merhaba. Sizin için dar alanda sola 3 hamlede U dönüşü alanındayız. Parkurumuz şu şekilde hazırlanmış. Başı siyah bantlı duba ve şurada iki tane yan yana ikiz dubalarımız var. Bunların arasından bu dar boğazdan öncelikle yavaş yavaş hafif sola manevralarla gireceğiz. Sonra bu alana gelince şu dubaları geçtikten sonra tam sol manevramızı verip karşıya duracağız şu şekilde dubalara çarpmadan. Sonra geri vitesi alacağız. Tam sağ manevramızı vereceğiz. Bu şekilde gelirken o dubalar aynamıza yakın olacak ama aynamıza çok da yaklaşmayacak. İç kapı açma kulpuna denk gelebilir. Sonra drive alıp tam sol manevramızda sol sinyalle bu alandan şu şekilde çıkışımızı yapıp duracağız. Daha sonra tam sağ manevra verip karşıya düzelip sol sinyalimize çıkışımızı yapacağız. Şimdi Nurane bizim için bunu gerçekleştirecek. Sol sinyaliyle bu dar boğazdan girecek öncelikle. Hafif sol yapıyor. Şu dubaları geçtikten sonra tam solunu veriyor. Karşıya doğru düz, dubalara çarpmadan duracak. Şimdi geri vitesini alacak. Tam sağ manevra verecek. Manevra vermeden freni bırakma. Devam. Bu dubalar iç kapı açma kulpuna denk geldiğinde duracak. Tam sol manevra, sol sinyal. Bu alandan şu şekilde karşıya düz olduğunda çıktığında dubalara çarpmadan duracak. Tam sağ manevra verecek. Karşıya düz olunca duracak. Direksiyonu düzeltip 1,5 açıp sol sinyali verip hocaların aracı alacak ve yoluna devam edecek. Parkurdaki diğer işlemleri. Bu gerçi son işlemimiz oluyor. Teşekkür ederiz Nurane. Sağ olasın.